Gençler yayındayız. Herkes buradaysa başlatıyorum.
Selam chat. Selam chat. Aa,
Başlat.
Özlediniz mi lan Batu?
devam.
Özledi. Ananı s-
Şu eee, chat modumuz nerede?
Oo solo muyuz?
Soloyuz. Chat modumuz nerede?
Chat modumuz kim lan?
Miray.
Eee, Matrank kimdi lan?
Ben
Matrank yirmi üç bizim Matrank abi.
Kaan müşteri.
Farko chat'teki.
Ay on bire bas. Matrank. Dostluk çerçevesinde oynayalım gülüm.
Filistin.
Efendim abi?
Dostluk çerçevesinde oynayalım diyorum.
Abi gel biz seninle teammate yapalım. Kaç senelik arkadaşız Allah aşkına ya.
Ya adam ya elmasa gidiyor ya. Bak ben oynamayı bilmiyorum.
ben seni öldürmem ya.
Matrank.
Sen mi oynamayı bilmiyorsun? Lan sen de bir siktir git am. Enes, Enes abi.
Ya. O elmas aşağı düştü.
Enes abi lütfen siktirip gider misin?
Niye düşürdün? Niye aşağı attın onu?
Ya ben atmadım, sana atacaktım.
Saygıya bak. <laughs> Ya bak.
Enes abi siktirip gider misin?
Sen yavşağın tekisin biliyorsun değil mi?
E, busladım, busladım ortaya.
Oğlum mat...
<laughs> Altıma sıçtım ya. Çok korktum.
Ortaya busladım.
Saldırma.
Abi Matrang'ın sen yavşak olduğunu yeni mi öğreniyorsun?
Evet.
Ayıp ettiniz. O benim, o benim.
Tamam sana bir tane atayım dur.
Mantıken eskiden Allah'a sövüyordu.
Aa, dur dur dur.
Hala sövüyor mu?
Hepsini attım. Dur hepsini attım.
Eyvallah abi, teşekkür ederim.
A- Enes kusura bakma kanka, bir tık orospu çocukluğu yaptım ama. Özür dilerim seviyeli yayınımızın bu şekilde kirlettiğim için. Miray abla.
At, attım, attım, attım.
Ben onları. Aa, aa, makro var.
Oğlum bir susun lan.
Tamam.
Miray abla canın niye sıkkın Miray abla?
<laughs>
Yani
Makro açmış.
Hayır, ne makro.
yani Tempest sarmıyor kardeşim.
Söyle, söyle bakayım ne oldu? Kanka tamam ya, mikrofon açmıyoruz, bu kadar bize sinirlenme.
Hiç sarmıyor.
Geliyorum yanına, bekle.
Ya.
Benim base'ime gelen dokuz köyü çöksün abi.
Ya biraz, biraz sohbet edin ya. Biraz sohbet edin abi.
Harbi ya Miray kardeşim ne yapıyorsun?
Ha, ne yapıyorsunuz?
Bedimi kaplıyorum oğlum, ne yapayım ya?
Amına kodumu.
Oğlum Miray çok agresifsin, ne oldu kanka söylesene.
Anasının amı birader bu ne?
Ya oğlum yok, ciddi değilim, şaka yapıyorum.
Kanka benim P P'mi unuttun galiba.
Küfür etmeyin oğlum, küfür etmeyin.
Kader, Kader P P'mi unuttun galiba.
Kanka seni kırmayacağım merak etme, sana pembe blok atmaya geliyorum gel.
Ben sende değilim.
Aa pembe blok
Ben base'de değilim
Ben de sana beyaz
ben de istiyorum.
kardeşim.
blok atmaya geliyorum. Ö- Ömer ben sana beyaz atmaya geliyorum.
Sana bok var Batu.
Sağ ol.
Al kardeşim. Tamam şimdi sana birazcık blok almam lazım. Öldürme lan!
Lan bezindeki ki.
Arkadaşlar elmasınızı çaldım, helal edin.
Haray.
Operatör sana nasıl veriyorum?
Öldürme Miray. Ha. Gel gel. Pardon.
Ah, dur öldürme, dur dur dur.
Selamun aleyküm.
Lan.
Tamam. <gasps> Abi. Batuhan abi. Tamam abi.
Oğlum sen zorladın beni.
Abi ben vurdum bıraktım ama.
Sarhoştum sen sandım.
Aga be Katel. Katel aga be Katel.
Peki abi.
Katel'in yüzü güler mi be?
Aa, bir buçuk halim var, bir buçuk halim var, bir buçuk halim var. Miray yürü git, Miray yürü git, Miray yürü git, Miray.
Ben öldürsem olur, olur mu Ömer?
Gel at.
Ömer ben seni seni
Ha?
Hı?
öldürsem olur mu?
Hayır, sen kimsin ki beni öldüreceksin?
Ay bak.
Gel buraya gel.
Neyse gençler, birbirimizi kıralım da bit bitirmeye
Gel buraya.
Oy racon.
oynayalım.
Hayır ben Batıkan'ı kırmam Batıkan abi.
Kıramaz.
Abi cana hala yazmadın değil mi? <laughs>
<laughs> Niye hatırlatıyorsun?
Ya abi sikeceğim, yazdın mı yazmadın mı?
Gel.
Miray seni kırmaya geliyorum bu arada.
Yo yazmadım.
Bu da makro açmış.
Açmadım.
Açtı.
Beni kıran, beni kıran, beni beni kıran piçtir.
Açmadım. Allah'ım yayındayız arkadaşlar.
Oha.
Allah niye söylüyorsunuz?
<laughs>
Ben bir piçim Miray.
Aynısını ben yapacaktım ya. Ya bu çocuk fazla bana benziyor.
Abi kaç senelik... Aa öldüm! Oy!
Oğlum.
<laughs>
Ne yaptın lan?
Ömer bana hiç benzemiyorsun. Ben ölüyorum diyorsam ölürüm.
Ne? Abi ben işte rekt atabiliyorum ondan mı acaba? He?
Oy.
Miray. Anama çok küfür etmedin değil mi?
Ya
<laughs>
Chat'te hiçbir şey yazmamışlar arkadaşlar. Benden, benden nefret ettiğinizi bu kadar dile getirmenize gerek yoktu.
Allah'ın şerefsizi. Senin ben anamın Allah'ım. Birader. Kapa lan şu makroyu.
hayır ben acele açtım. Acele açtım. A- acele var.
Bak bak.
Abi yayına siz bir girin, like atın, sonra normal oyun girelim. beş kişiyiz değil mi? Normal oyun girelim, bir adam çekelim yayına.
Ya çekemeyiz.
Ananı da çekerim.
Ya bak seni öldürürüm çocuk.
Batu siktir git Batu.
Ya abi sen ölmeyi bayılmak zannediyorsun herhalde ha.
Evet.
Elmas set olmuş bir de.
Bu adam herkes görüyor.
Oha abi o ne? Abi o ne ananı?
<laughs>
<laughs> Abi
Allah'ım.
Oğlum elmas set çekmiş orospu. Özür dilerim.
Ben çıkıyorum ya.
Tamam lan ağlama tamam.
niye?
Ya yok vallahi çıktım ha, çarpıya bastım.
Vallahi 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 gel gel.
Ben gidiyorum, ben Survival'da ev yapacağım.
Ya bak Miray vallahi döverim seni, gel gel şuraya sen gel.
Miray niye çıktı?
Bir, bir toplantı gördüm sanki.
Oy,
Aa Jinyax geldi lan.
Ama Barışcan abi.
hoş geldin abi.
O kimdi lan?
Ya, dediğim anda her yerdeyim.
Jinyax.
Nasıl?
Sen bu
Sanki bir yerden
Barışcan abi.
sen bu sunucuda var mısın lan?
tanıyorum ama.
Bir dakika, Çağrı mı o?
Çağrı yok.
Barışcan abi
Nick bir tanıdık geldi ama. Geniax. Vallahi tanıdık.
A, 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 a. Bana da çok tanıdık <gasps>
Ömer'in sesi niye Çağrı benziyor lan?
Abi yayındayız bu arada. Jinyax.
Ne yayını lan?
YouTube'da.
Cin çok tanıdık
Survivor
Ha.
geldi.
Barışcan gelmiş ya. Barışcan abi uzun zamandır konuşamıyoruz. Ne yapıyorsun?
Barışcan abi mi?
Hı.
Bakayım bakayım.
Oğlum fark etmem kuzeni işte.
He Barış abi. Tamam tamam.
Oğlum YouTube'a yayındayım diyorum.
Abi.
Ben YouTube'a giremiyorum lan.
YouTube çöktü herhalde. Bilmiyorum, üç kişi izliyor şu an ama.
Yok o yüzden değil. Bugün İstiklal Caddesi'nde bombalı saldırı oldu.
Aynen. Kimse bir şey
He.
Canlı bomba.
paylaşamıyor.
Videolar var bende.
Aynen. O yüzden. Hep Miray yüzünden.
Evet.
Hep benim yüzümden.
Berk Muhammed. Berk Muhammed ya.
Miray gidip orayı patladı.
Miray olmasa bombalı saldırı olmaz.
Abi webten girebiliyorsun.
Ben de giremiyorum ya. Denedim.
Ben girdim, birkaç kişi de girebiliyor. Ben yayın açtım hatta şu an YouTube'da.
Salaksın amına koyayım. Böyle durumda yayın mı açılır? <laughs>
Sana ne Allah Allah.
Sen bir dakika Adana'ya kadar geldin, Osmaniye'ye niye gelmedin lan?
Ben Adana'ya hiç gitmedim ki. Ben tek havaalanına gittim Adana'ya.
Ya. İnsan amına koyayım bir gelir bir arabayla piyasa yapardık.
Ben yemek yiyip geliyorum.
Ya sen Mersin'de de aynısını dedin. Araba kiralayacaktık. Baktık sana vermiyorlarmış. Ben öyle ehliyetine...
Kanka daha bir sene oldu amına koyayım ehliyet alalı.
<laughs> Bana ne?
Ama gelecek sene ol- oluyor kanka, iki sene oluyor.
A a araba kiralayacaktık.
Bak benim burada arabam var hazır.
Getir arabayla gel Mersin'e, oradan da Yozgat'a gidelim. Benzin parasını Çağrı öder. Öder.
He, iki buçuk motoru doyurur değil mi Çağrı bu ekonomik şartlarda?
<laughs> Çağrı'da para çok. Sen M beşi mi diyorsun araba bende var diye?
Ee,
Ya başka arabayı bulamadın mı abi?
oğlum piyasa yapacağız diyorum seninle, anlamıyor musun?
Ya ben onun parasını gider taksi kiralarım. Tamam, taksi daha ucuza gelir o arabadan. Ya ara, taksi tutarım daha ucuz gelir.
Oğlum
Martıyla gezerim anasını satayım. O ne?
harbi lan.
sekiz kişiyiz. Gel Among Us girelim ya.
Ama oğlum Martı, Martı, Martı da sürmedim demem ha.
<laughs>
Lan nasıl sürüyorum?
Mükemmel. Batu.
Yayını kapatıyorum ben ya. Ya da Among Us gireceksek kapatmayayım yayını.
Buradaki bir yerden tanıyorum ama nereden tanıyorum?
Among Us girelim.
Kimi kimi?
Kimi?
Miray'ı tanıyorum, tamam mı?
Ha.
Hı.
Tel götünü de tanıyorum. Hiç sevmem.
Kim? Kimin?
Tel götü.
Kim kim?
Kater
Tel yok mu oğlum?
He, Katel götü, tamam amına koyayım he.
götü diyor ama.
E.
Tel deyince anlarsın.
Barışcan'ı.
E.
Sonra bu Speed'i tanıyorum, Kaan.
Evet.
Git Metrolü bir tanıyorsun Elif.
Spider-Man'i sanıyordu bir ara kendini.
Elif'i tanıyorum, Metro Elif.
Metro Levi tanıyorum, Elif.
Beni tanıyorsun. Tek Enes de Batıkan abi, Batu'yu tanımıyorsun. Onda ha?
Semanur nerede? Semanur nerede?
Emanur kim ama?
Sema Nur diyor.
Miray, Semanur niye dışarıda?
Sema Nur.
Hı. Bu Enes yayından geldi
Abi
Miray, Semanur niye dışarıda?
abi bugün.
bilmiyorum abi. Ke- Geliyor mu ki kendi? Ben görmüyorum. Bilmiyorum.
Yayını kapatayım mı?
Abi zaten hala bizi küs sanıyor o yüzden.
Beni be, beni beni arıyor, şey diyor. Gel diyor, şey girek diyor. Valorant girek diyor. Lan diyorum
Çağır girelim.
Hı.
kızım kızım diyorum, ben ders çalışıyorum.
Ya ben hiç aramıyorum çünkü biliyorum senin çalıştığını. Bu sefer ben ararsam gelirsin, bu sefer ben sebep olurum şimdi.
Neydi? Miray, bizim
Hayır, bana da şey diyor. Niye hiç arayıp sormuyorsunuz?
Miray bizim Melih'i hatırlıyor musun? Miray, bizim Melih'i hatırlıyor musun?
Hangisi? Uçuyor mu?
Yok, Melih Melih hani C S G O'yu falan Melih gibi oynuyor diye Melih diyorduk ya, Mert.
Ha bilmiyorum, evet.
O- Onun Valorant hesabını çaldım.
Nasıl çaldın lan?
İçinde ne var?
O ne yok ki. Oni Panton falan.
Oy ne diyorsun?
Oğlum bir şey diyeceğim. Tam olarak mı çaldın hani?
Sen bilgisayardasın, sesinden belli değil mi?
Maili maili falan mı sende?
Komple çaldım komple.
Sen bilgisayarda mısın?
Neyse ben yayını kapatıyorum ya.
Bilgisayardayım. Ama konuşacak durumda değilim.
Sohbete mi geldin?
Birazdan mikrofonu kapatacağım.
Şeye mi? Oyun oynayacağım.
Birazdan mikrofonu kapatacağım, öyle bir konuşmaya geldim.
Oyun Ha, tamam.
Oyun oynayak diyorsan mikrofon kapalı oynarım.
Ee, Among Us girek.
Hmm. Yok git dersin, dersine çalış.
Bence ben yayını falan kapatıyorum zaten.
Ders çalışamıyorum ki.
Niye?